Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Restaurant Tycoon iki adlı bir oyun oynayacağız. Ee, oyunu önceden biliyordum. Bayağı da oynadığım bir oyundu, takip ettiğim bir oyundu. Şimdi oyunun yüklenmesini bekliyoruz da yüklenmeyecek herhalde. Arkadaşlar bug oldu. Ben hemen videoyu durduruyorum. Bir açıp kapat. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Restaurant Tycoon ikiye giriyorum şu anda. Ben oyunda geliştim tekrardan. Bazı yörelerin şeyini açtım özellikle de. Ben çok fazla yöreni açtım. Çin'in açtım. Avustralya'nın açtım. Avustralya mutfağının çok iyi olduğunu biliyorum. Ondan dolayı açtım zaten Avustralya'yı da. Bakın. Burası benim yeni restoranım olacak. Yükle. Benim restoranlarım mı? Restoranlarım. Hı. Neden restoranlarım? Neden çoğuldaki kullandığını o kadar fazla anlayamadım ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir güzel bir kafe seçtim. dört kişilik masamı. Garsonumuz var kardeşimizle. Bakın gördüğünüz gibi altı kişilik bir masa yaptım. Altı, artıdan, altıdan çok mantıklı bir kelimeydi. Artıdan şuraya bir tane de şey koydum ama ben buranın bir ilerletilmesini istiyorum. Ben buraya tekrardan bir şey koyalım abi. Dank. Tamam. Bu arada Enes Batur öldü mü videomu da izleyebilirsiniz. Enes Batur'un öldüğünü düşünüyorum, evet. İnşallah ölmemiştir kardeşimiz çünkü çok sevilen bir sevilen birisiydi kendisi. Yani ölmemesini istiyorum. Yemin ediyorum ağlarım. Zaten dün bildiğiniz ağladım, onun bir sürü videosunu gördüm, ağladım bildiğin. Gördüğünüz gibi şöyle koltuklarımız var. Şef arkadaşımız niye burada bekliyor hiçbir bilgim yok. Garson arkadaşım, garson kardeşim. Arkadaşlar şöyle devam devam ki diyeceğim şu an. Tamam. Arkadaşlar özür dilerim, yanlışlıkla şey yaptım. Bak. Su harika oldu. Al su o zaman. İçin. Breakfast. Breakfast ne? Onun ne olduğunu bile bilmiyorum ama açtım. Onun ne olduğunu bile bilmiyorum. Wow.
Doğra. Tatlı ekşi domuz mu? Yemin ediyorum şimdi küfür edeceğim ha. Çıldırtmasınlar beni. E, domuz istemeyin benden. Ben bu yörenin domuzunun olduğunu bilmiyordum. Ondan dolayı açtım işte. Daha yörece olsun diye. Ama bir daha benden tatlı ekşi domuz istemeyin. Yoksa öldürürüm sizi. Sos mu ekleyeyim? Aa, pizza yapıyorum. Peynirli pizza. Yeah. Şefimiz de doğuruyor. Daha hızlı doğurmaya başladı. Çıkart. Kızart. Vallahi zaten yoğunlaşmaya başladık. Dar. Son halkaları yapıyorum. Yay. Benimkini de çıkarsana. Bekletmeyelim. Cheeseburger. Alın cheeseburger. Abi çok yoğunuz. Ölebiliriz yani şu an. Neden bilmiyorum. Çocuğa bir şey istettirmediniz mi? Çok çocuğa ne iste? İstediğini isteyebilirsin. Sana bedava. Son halkalarını versene. Lan. Ulan. Ha veremiyoruz. Son halkalarını bildiğimiz veremiyoruz şu an. Şunu yapmamız gerek. Tavuk kebap hemen yapalım. Bu arada oyunun sesleri de gayet gerçekçi. Bakın şu an bir restoran sesi var. Kıyma yapıyoruz. Ve kuzu kebap. Kıdemli şef. Yedinci günümüz bitti. Ne geldi? Bir tane yemek. Türk yemeği olsun. Köfte aç. Köfte köfte. Aha. Devam etmek için dokun. Harika gidiyoruz ya. Yanacak o.
Yemeğe başlayabilirsiniz beyefendi. Veya beyefendi olmayan beyefendi. Tavuk kebap mı? Tavuk kebabımız, kuzu kebabımız var ama. Bence kuzu kebabı yiyebiliriz. Of of, öleceğiz şimdi. Aha, ben doğru şeyi bulamadım. Ya alın kardeşim. Bug oldu herhalde. Ben de bu kaldı abi. Res, res, reset karakter. Ama karakteri resetlemiyoruz. Resetleyemiyoruz karakteri. İlla oyundan mı çıkmamız gerekiyor? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi geliştirdim. Restoranım gayet büyük. Güzel bir restoranım var. Gördüğünüz gibi dıştan görünüşü de böyle. Daha büyütmeyi düşünüyorum. Görüşürüz. Bay bay.